Arkadaşlar bugün sizlere Kangen Water cihazımızdan aldığımız pH on bir buçuk süper alkali suyun sebze ve meyveler üzerindeki pestisitleri nasıl çıkardığı ile ilgili testler yapacağız. Domateslerimizi her iki bardağımıza da koyuyoruz. Aynı şekilde çileklerimizi de koyuyoruz. Birine musluk suyumuzu koyuyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde çileğimize de. Diğer bardağa ise pH on bir buçuk suyumuzu koyuyoruz. Bu arada size yağ üzerinde test yapalım. Birine çeşme suyunu döküyoruz. Şebeke suyunu. Gördüğünüz gibi yağın özgün ağırlığı sudan daha hafif olduğu için yağ suyun üzerine çıktı. Diğerine pH on bir buçuk suyumuzu koyuyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yağın bağını kırdı, yağı çözdü ve krem haline getirdi. Şimdi domatesimize bakıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi normal su ile yıkanan domateslerde bir değişiklik olmadı suda. pH on bir buçukla yemyeşil bir su çıktı. Zirai ve kimyasal ilaçlar. Bu zehir kanserin sebepleri arasında. Gelelim çileklerimize. Şöyle yan yana getirince daha çok belli oluyor. Gördüğünüz gibi burada şebekeden gelen suda bir değişiklik yokken burada renkli bir su, kırmızımsı bir su söz konusu.
Detaylı bilgi almak için bizi sıfır beş yüz otuz iki iki yüz doksan altı otuz dokuz yetmiş numaralı telefondan arayabilirsiniz ya da WhatsApp üzerinden mesaj atabilirsiniz.